Merhaba arkadaşlar. Bu dersimde size astroloji, natal harita ve solar arc harita öngörü tekniği incelemesi nasıl yapılır bunu anlatacağım. Solar arc haritalar nasıl kullanılır? Arkadaşlar, ihtiyaç listem her zamanki gibi natal harita lazım ve solar arc o anın tarihi lazım arkadaşlar. Bu haritaları çıkartıyoruz ve önümüze alıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu haritayı şöyle yorumluyoruz arkadaşlar. Bu teknik öncelikle 1 derece 1 yıl kuralı ile çalışır. Yani her yıl 1 derece saat yönünün tersine bu harita hareket ettirilir. Doğum haritası, natal haritanın gezegen ve dereceleri. Bu şekilde arkadaşlar, gezegenlerin birbirleriyle açı yaptığı zamanlar çok ciddi öngörüde, vakit belirleme konusunda çok ciddi göstergeler veriyor arkadaşlar. En çok kullandığım zaman belirleme metodu benim budur. Şu şekilde yapıyorum. Her zaman yorumlamaya başlamadan önce arkadaşlar ben öncelikle evleri görmüyorum. Sadece gezegenlerin, yani dışarıdaki, burası natal, burası da solar arc arkadaşlar. Buna göre hesap edin. Güneşten başlıyorum. Hiçbir şekilde evleri ve dereceleri hesaba katmıyorum. Sadece gezegenlerin gezegenlerle yaptığı açılara bakıyorum zaman tayin ederken. Çünkü önemli bir zamanın yaklaştığını çok çok net gösteriyor bu şekil. Şimdi arkadaşlar ben kendi yaptığım gibi tekniği size anlatıyorum. Solar arc haritayı açtık. Güneşten başlıyorum. Bakıyorum. Bu kişinin, danışanın güneşi 16.59 anda. Yani 17'ye bir hafta kalmış arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var, bakın. 16.59. Bu 59 arkadaşlar haftadır. Her bir dakika bir haftaya tekamül ediyor ve siz buna göre zamanı hesaplayın. Bir zamanlama yaparken ki Solar Fire'da bunu ilerleteceğiniz zaman otomatik zaten kendisi yapıyor. Neyse, uzatmadan devam ediyorum. Şimdi güneşinden başlıyorum. 17 derece gidiyor. Bakıyorum içeride bir, bakın 17 derece bir Venüs'ü var. Başka bir şey var mı?
Bakın Güneş'i bu arkadaşın Venüs'üne gidiyor 17-20. Bakın 59 derece 60'da sıfırlanacak 1 derecede. Burada da 20 dakika var. 21. Yani Güneş Venüs'e 21 hafta sonra arkadaşlar dokunacak. Peki şimdi burada bir olay olduğunu görüyoruz. Değil mi? 21 hafta sonra bir olay var. Peki ne olayı var? Güneş kim? ASC'si ve ikinci ev yöneticisi. Venüs kim? Ve ikinci ev yöneticisi. Aynı zamanda da 10. evin almüten gezegeni arkadaşlar. Demek ki bu evleri etkileyecek bir olay. Üstten üstten yorumluyorum öncelikle. Şimdi öyleyse Venüs kim arkadaşlar? Venüs terazi, değil mi? 4. ev konuları, aile konuları. Sonra Boğa burcu, demek ki 11. ev konuları. Venüs aynı zamanda arkadaşlar Balık burcunun da almüten gezegeni, demek ki 9. ev konuları. Şimdi yaklaşık 21 hafta sonra, 21 hafta sonra bu danışanımızın kendisi birinci dereceden, çünkü ASC'si Güneş'i, demek ki burada Venüs'e çarptığında aile konuları, yurt dışı konuları, sosyal çevre konuları ile ilgili bir takım gündemlerin olacağını, bunun onun kariyerini, 10. ev konularını, para kazançlar konularını etkileyeceğini, tetikleyeceğini arkadaşlar buradan görüyoruz. Bu şekilde bu gezegenlerin birbirine vardıkları zamanlardan olayların vaktini çok net. Mesela hani burada değil mi 21 hafta, yani 21 hafta sonra bu konu gündeme gelecek. Bu önemli olan konu. Şimdi tamam, güneş baktık. Burada güneş okey. Başka 27, bakın 17 Venüs'e gidecek önce. Sonra arkadaşlar bu devam edecek bakın. Bu arada Güneş Jüpiter karşıtlığı geçirmiş. Bakın Uranüs'e gidecek sonra. Kaç derece? 30, 60, 90 derece bir Güneş Uranüs yaşayacak. Demek ki hayatında böyle Uranüs'ne 8. ev konusu, 7. ev konusu arkadaşlar. Buralardan sonra bunun ne zaman olacağını yine böyle ilerlete ilerlete bunu Solar Fire'da yapacaksınız. Gözle yapması biraz zor. Animate yaparak buradan böyle ilerlete ilerlete programı kullanacaksınız. Bu şekilde yapacaksınız. Yani bakacaksınız Ay Uranüs'e gidiyor. Bunun vakti ne zaman? Demek ki o vakitte bir olay gündeme gelecek. Sonra Ay'a geçeceksiniz arkadaşlar. 21.56. Bakacaksınız burada. 22'ye gidiyor. Tam 21'de bir şey yok. 22'ye gidiyor. 22'ye ne zaman gidecek? Ben bu şekilde yapıyorum. Bakın. 21.56, 22, 02, 56, 4 burada var. 2 de burada var. 6 hafta sonra da Ay Venüs'e vuracak. Ay kim? Anne. Şimdilik. Bakalım Ay hangi ev konuları aynı zamanda 12. ev konuları izole olabilir, yurt dışı olabilir. Ay Neptün'e gidiyor. Neptün nerede? Yurt dışında. Demek ki arkadaşlar bir 6 hafta kadar sonra bu kişinin annesi olabilir diye düşünüyorum ama 3. ev konusu kız kardeşi de olabilir. Bunu buradan değil diğer haritalardan bakacağız ama burada bir gündem olduğunu bu şekilde çok net dümdüz gösterdiğini anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bunun gösterdiği her görünüşe güvenebilirsiniz bu tekniğin. Şimdi arkadaşlar Güneş için baktık, Ay için baktık. Hepsine tek tek bakacaksınız. Sabır isteyen bir iş. Venüs'e bakıyorum 3. olarak 1.32. Bakalım 1.32 bir yere gidiyor mu? 6'ya gidecek bir vakit gelecek gibisinden. Tamam, buna baktık, buna baktık, buna baktık. Merkür'e bakıyoruz arkadaşlar 7. Bakın Merkür 45, 43, 2 hafta önce bir şey geçmiş hayatında demek ki. Buna bu şekilde karar veriyorum. Sonra buna da tamam diyelim. Mars'ına bakalım 20.48. Mars da 22'ye gidiyor gibi. Uranüs. Bunun bütün gezegenlere arkadaşlar bu şekilde bakacaksınız. Ve ilerleterek ilk başta Güneş'te anlattığım gibi hangi gezegen hangi eve etkiliyor, tetikliyor, bunlara karar vereceksiniz. Bu şekilde tek tek biraz uğraş istiyor ama zamanlama konusunda gerçekten çok iyi çalışıyor.